Bir şey yapıyor. Siz devam edin ya.
Devinimi artırmak çok kolay canlılar. Sıkıntı yok. Sıhhatli ve hakiki bir ilimle burada bu yoğunluğu kodluyoruz. Çorba pişti mutlaka ama bu çorbayı hakikiyetle dinlememiz de şart. Şavkın şevki olan kelam aklın kalemiyle kodlanacak ama ruhsuz olmamamız da gerek. Ruhi kalemi kodlayan ilim ve bizler ilmin haliki olanlarız. Şafak sökmeden şevkin şarkısını okuduk. Arzın gücüyle bütüne hizmetçilik yaptık ve bugün burada mutlak, hırsız ve hakiki bir şavk olduk. Yağmurun yağması mutluluk oldu. Çabuk yorulduk canlılar, çabuk yorulduk. Nüve olan kelamda hak tını ke keysleri kalemle dinledi ve biz o keyslerde haksır olduk ama çabuk yorulduk. Yoğun ışık halindeyiz oysa nesillerimizi kodladık. Tahdissiz değiliz. Tah, tahdissiziz, tahditli, e, tahdissiz değiliz dedim. Niye bilir misiniz? Tahdissiz değiliz çünkü tahditli kodlar var bugün burada ve tohum haline dönüşmeleri gerek. Yeri yaratmak kolay. Yer yüreğin ilmi ama yoğunluğu kodlamamız da gerek. İmparatorluk ilmiyle burada bu yoğunlaşmayı yaparken hakkı ve hakikiyeti dinlemek kolay değil. Sura üfüren isradır. Suru kodlayansa diriliktir. Diriliğin kelamı kodlar yaşamları ve bizler maş, maşallah görevliyiz burada. Çok güçlüyüz canlar, çok, çok, çok mutluyuz burada olduğumuz için. Israrla bilmenizi isteriz ki kıranın kırılmayacağı bir dünyaydı kodlanan ve dünya planetinde kral kırandı, kral kırdırandı ama kıranı kıran kodları kayıtlayandı. Biz dünyaya indik ve dedik ki kırmayalım, kırılmayalım. Peki kıran kıran ne olacak? Işığı kodlayalım, kaleme indirelim, kodlattıralım, tahditli olmadan şarkı kodlandığında şarkı okusun, okuduğu şarkıyla kelam olsun ve kontrol kursun. O kontrol kurduğunda kırmayacak ve kırılmayacak. Olur mu? Olur. Canlılar, sıkıntı yok. Bire hizmetçiyiz hepimizde. Yeri yaratan isradır. Ama yağmuru kodlayan da itibarlı olandır. İnti, itikat, itikat derler. İtikat nedir bilir misiniz? İns, insicamdır.
İnsicamdır. Kelamı kodlayan isra olanın kendi koyu ışığıyla kendine ilim oluşudur ve bu ilmin kelamında kurullarıyla kodlanışıdır. Pasaport aranır değil mi? İlmin kalemini kodlayacak olanın şavka kelam olup uçup gitmesi. Buna bağlı, öyle mi? Öyle. Canlarım, pasaporta ilim diyemeyiz tabii ki ama izin diyebiliriz. Geçiş izni. Size kendi kelimelerinizle sevgiyle sesleniyorum, anlayın diye. Canlarım, işte biz buraya pasaport alıp geldik. Bu bir izindir. Aldık ve geldik. Pasaportu bilim kalemleri verdiler. Kelam olduk, ilim olup kaleme indik ve geldik. Peki sizin çayınız demli mi acaba? Murad ederiz ki dem, demlenmiştir. İşte canlılar, ilmin demi kelamı kalemle dinleten o yoğun şavktır. Biz o şavk için buradayız. Bir suyu olarak buradayız ve saklı tutuyoruz sevgililer bizi. Sizi saklı tutuyoruz. Çünkü sizin kelamınız murad ettiğimiz o şavk, mutlak kayıtların ilmi ve sizin hırsınız yok. Şafak söktü ve dünya İsra kapılarını kodlayarak açtık ve biz hep burada bu yoğunlukta olmak istiyoruz. Çok özel bir çalışmadır burada olan. Bu çalışmaya kalem olacak olanları bulduk ve buraya aldık. Kalem, Hakk'ın kalemi olsun diye çabaladık. Hakk'ın kapısına hak olanları kodladık ve din, din, din yağmurlarından öte insan yağmurlarıyla kayıtlar yaptık. Yezidlerin ziya olma imkanı yok. Ama ziya olacak olan, Hakk'ın kalemi olan, diri olanlar, bitki, hayvan ve her anı kayda alanlar basınç altında olmayacaklar. İşte onlarla bütüne hizmetçiliktir yapmakta olduğumuz.